Çiftçi Kayıt Sistemi Yönetmeliği 23 Eylül 2022 tarihli resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanı kararı ile değiştirildi. Yeni yönetmelik çerçevesinde 2023 yılı Çiftçi Kayıt Sistemi başvuruları 1 Ekim 2022 tarihinde başladı. 31 Aralık 2022 tarihinde sona erecek. Tarım ve Orman Bakanlığı tarımda dijitale geçiş uygulaması ile arazi beyanında ve ek belgelerinde değişiklik olmayan çiftçilerin başvurularını E-Devlet üzerinden kabul etmeye başladı. Diğer çiftçilerimizin başvuru belgeleri ise geçmiş yıllarda olduğu gibi odalarımız tarafından tamamlanmakta, çiftçilerimiz tarafından Tarım ve Orman Bakanlığı il ilçe müdürlüklerine teslim edilmektedir. Bu yıl yapılan yeni uygulamalara çiftçilerimiz yeterince uyum sağlayamıyor. Özellikle uygulamanın ilk yılı olması nedeniyle E-Devlet başvurularında sık sık sistem sorunu yaşanıyor. 2022 yılında 2 milyon 172 bin 974 çiftçinin toplam 15.3 milyon hektar tarım alanı ÇKS'ye kaydedildi. 2023 tarımsal üretim dönemi için ise odalarımızdan alınan bilgilere göre bugüne kadar yaklaşık 1 milyon 460 bin çiftçinin 10.6 milyon hektar alanının kaydı yapıldı. Bilindiği üzere ÇKS kaydını yaptırmayan çiftçilerimiz desteklerden yararlanamıyor, tarım sigortası yaptıramıyor ve düşük faizli kredi kullanamıyor. Çiftçilerimiz yaşanması muhtemel herhangi bir doğal afet sonucu meydana gelebilecek zararlar doğrultusunda kredi borçlarını düşük faizle erteleyemiyor veya afet sonrası yapılacak her türlü tarımsal desteklerden yararlanamıyor. TÜİK verilerine göre ülkemizde işlenen toplam tarım alanı 23,5 milyon hektarken ÇKS kayıtlı alan 15,3 milyon hektardır. Her yıl ülkemizde ortalama 8,2 milyon hektar tarım arazisi kayıt altına alınamıyor. Bu alanların önemli kısmında üretim devam etse de çiftçilerimiz destek alamıyor. ÇKS'ye kaydolmayan 8,2 milyon hektar tarım alanı intikali yapılamamış, hissedarlar arasındaki sorunlar veya arazilerin çok küçük olması nedeniyle işlense de ÇKS'ye kaydettirilmeyen atıl tarım alanları ve ecrimisiyle işlenen hazine arazilerinden oluşuyor. Bu alanlarda üretim yapan çiftçilerimiz yüksek üretim maliyetleri karşısında destek de alamayınca üretimden vazgeçmek durumunda kalıyor.
Ziraat Odaları Bilgi Sistemi'ne göre 2022 yılında ziraat odalarımıza kayıtlı olarak tarımsal üretime devam eden 5 milyon 186 bin 206 çiftçi varken ÇKS'ye kayıtlı çiftçi sayısı 2 milyon 172 bin 974'tür. Bu rakamlara göre ülkemizde üretim yapan çiftçilerin %58'inin ÇKS kaydı bulunmuyor. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de tarımsal üretimde sürdürülebilirliği sağlamak ve çiftçileri tarımda tutabilmek için tarımsal destekler önemlidir. Bu önem her geçen gün artıyor. Gıda güvencesinin sorgulandığı, iklim değişikliğiyle gelecekte tarımsal faaliyetlerin daha da zorlaşacağı bir ortamda ÇKS yönetmeliğindeki kayıt şartları nedeniyle üretim yapan çiftçilerimizin destek alamaması kabul edilebilir değildir. Bu nedenle ÇKS yönetmeliği yeniden değiştirilmeli, üretim yapan her çiftçi kayıt altına alınarak üretim yapan tüm çiftçilerin desteklenmesi sağlanmalıdır. Tarım alanlarının ÇKS kaydında da bu sorunlar devam ederken bir de başvuru süresinin 31 Aralık 2022 tarihinde sona ermesiyle ilgili kaydı yapılabilir araziler de kayıt dışı kalacaktır. Başvuru süresinin bitmesine kısa bir süre kalmasına rağmen 2022 yılında ÇKS'ye kayıt yapan çiftçilerin yaklaşık üçte biri bu yıl başvuru yapmadı. Bu nedenle 31 Aralık 2022 tarihinde bitecek olan 2023 yılı ÇKS kaydı başvuru süresi uzatılmalıdır. Çiftçilerimiz de kalan 10 günlük sürede yaşanabilecek yoğunluğu göz önünde bulundurarak kayıtlarını bir an önce yaptırmalıdır. ÇKS başvuru dosyasının hazırlanmasında ve E-Devlet başvurularında ziraat odalarımız çiftçilerimize yardımcı olmaktadır. ÇKS kaydını yaptıracak çiftçilerimizin çiftçi belgesini alabilmesi, ziraat odası kayıtlarının aktif kalabilmesi için kayıtlı olduğu ziraat odasına en kısa zamanda başvurmaları gereklidir.